Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, Allah için yapılan hiçbir iş küçük değildir. Aynı zamanda Allah için camiye gitmek için atılan hiçbir adım da küçük değildir. Bakınız, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadiste ne diyor? Diyor ki herhangi bir insan sadece namaz için evinden çıkıyorsa, camiye gidiyorsa, attığı her bir adım için Allah onun bir derecesini yükseltir ve onun bir günahını düşürür. Ve namazdan sonra melekler ona dua eder. Namazında, namazgahında kaldığı sürece. Ve Resulullah şöyle diyor, bakınız. Bir derece diyoruz ya, bir derecesini yükseltir. Bir derece yerle gök arası kadar bir miktar, bir büyüklüktedir. Bir adım attın camiye doğru, Allah seni yerle gök arası kadar büyük bir ecir, büyük bir mükafatla mükafatlandırdı. Camiye gitmek, namaza gitmek, bu ayaklarla Allah'ın evlerine gitmek inşallah ve inşallah günahlarımıza kefaret olup mümince bir ölüm, hayır üzerine ölmeyi de işaret alameti olacaktır inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.